Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Komentler. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Lucky Block'la Hunger Games'e başlayacağız. Birazdan da amacını anlatacağım abi. E, ben e, burada video çekmeyi çok ama çok istiyordum arkadaşlar ve e, artık çekiyoruz ve umarım da beğenirsiniz. Oh, birazcık heyecanlandım beyler. Bilmiyorum neden heyecanlandım. Şimdi e, önce bu Lucky Block nasıl ondan bahsedeyim arkadaşlar. E, bunun yine normal ne oldu lan? Ha, bir şey oldu. E, bu böyle arkadaşlar chestlerin yerine e, Lucky bloklar var. Yani şans blokları arkadaşlar. E, bu şans bloklarından arkadaşlar e, e, şansınıza ne çıkarsa işte e, yemek olur. Sonra ne olur? E, demir zırh olur. Demir kılıç olur. Bazen e, böyle arkadaşlar değişik değişik şeyler çıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani o anki şansınıza bağlı. Ve bir de umarım iyi şeyler çıkar abi. Ee, ve arkadaşlar deathmatch üç kişiyle başlıyor. Umarım da team gelmez arkadaşlar. Karşımıza bu beş bu. Bunu kullanalım abi. Ee, e, sadece arkadaşlar e, Par yetmiş iki e, gibi map'ler var. Değişik değişik map'ler de var ama e, chestlerin sadece Lucky Block var abi. Onun için şimdi daha demin bot gibi bir şey çıktı ve ölüyorduk abi. Canımız azaldı gördüğünüz gibi beyler. Şöyle olta da alırsak abi süper olabilir. Şunları şöyle atarsak tamam abi süper. Bakalım abi oyunu kazanabilecek miyiz? Umarım da oyunu kazanabiliriz abi. Ee, böyle ama en önemlisi arkadaşlar e, iyi zırhınız olursa oyunu garanti kazanabilirsiniz abi. Yani birazcık hızlı e, gelişmeniz lazım arkadaşlar. E, team çıkarsa gerçekten e, kötü olur arkadaşlar, sizin için kötü olur bence. E, benim için de elbette ki e, kötü olur. Ama şöyle iyi itemler çıktı mı arkadaşlar gayet de güzel olmuyor değil abi. Bunları hepsini almışlar sanırım, aynen. Bir de bir de şuradaki e, bir aman double chest'e gidebiliriz abi o zaman. Şurada bir chest olacaktı. Bir şey yokmuş. Ee, şuraya bir gidelim. Umarım da kimse yoktur abi. Şuraya etrafında bakalım. Tamam. Ee, arkadaşlar P V P'de önemli elbette ki bu serverda. Ve e, arkadaşlar bu serverın I P'sini e, altta vereceğim abi. Gel abicim buraya. Gel abicim buraya. Gel abicim buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya gel. İşte abi çok güzel kestiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ve umarım da kimse gelmez. Salak. Kim vuruyor? Abi biri mi? Abi öldüm ya. Beyler ölüyorum. Lanet olsun. Cadı şey atıyor ya. Cadı götüne vereyim cadısını.
Beyler ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Ve hala ölmeye devam ediyorum. Ve kaldık. Abi ölmek istemiyorum, lanet olsun. Tamam. Süper abi, son anda e, bir e, evrim yaparak ki yani götümüzü kurtardık diyebilirim abi. Yoksa cidden ölüyordum arkadaşlar. Of, heyecanlanmadım değil. Şimdi şuradaki e, double chest'e gideceğim abi. Yavaşlık hala var birazcık. Bakalım şunun içinden ne çıkacak, hiçbir şey çıkmadı. Ee, arkadaşlar gelip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok güzel bir server diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten ben çok takdir ettim yani server'ı. Yapanların ellerine sağlık diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım abi, tamam. Şöyle bir chest var. Şunu da alalım. E, tepede de bir tane daha var sanki. Yani şunu falan atalım abi. Bunlar şu anda hiçbir işe yaramayacak. Şöyle gidelim abi. Umarım da team çıkmaz abi. Team çıkarsa gerçekten ee, çok kötü olabilir bizim açımızdan abi. Tamam. Güzel bir yemeğimizi yedik. Şunların altında oluyor arkadaşlar. Genellikle oraya da bakarsanız güzel olur. Ee, tabi arkadaşlar böyle e, Tier iki, Tier one'ların e, yerleri sizi bir oyuna bir adım daha yakınlaştırır arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Ve elim kaşındı ya. Lanet olsun, elim kaşındı. Oyun, elim kaşındı. Yok böyle bir oyun ya. Ve e, zıplama desteği gelmiş abi. Süper. E, item'ımız süper ama kılıcımız e, güzel bir şey yaparsak oyun bizde abi. İşte öyle diyebilirim. E, şunları şöyle atalım abi. Örümcek ağı belki bir boka yarayabilir. Pek sanmıyorum ama olsun abi. Şöyle gidelim. Buralarda bir sürü chest olacak. Aynen abi. Şöyle şöyle koy abi. Şunu da ye. Tamam. Süper. Şurada bir chest olacaktım. Ee, arkadaşlar ara ara böyle e, Lucky Block'la Hunger Games videoları gelecek. Çünkü e, genellikle ben böyle e, çekenlerin videosunu izleyip özenirdim arkadaşlar. E, ben de bir dedim bir çekeyim abi. Umarım da beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu oyunu oynaması çok ama çok zevkli. E, dediğim gibi aşağıda e, I P'sini vereceğim. Ama arkadaşlar e, premium hesap, şimdiden onu söyleyeyim. Premium hesapla girebiliyorsunuz arkadaşlar. E, orası birazcık sıkıntı olabilir sizin açınızdan. Şimdi şöyle giyebiliriz abi. Şimdi de şöyle yersek abi süper. Bakalım ne çıkacak. Tamam, süper bir şey çıktı.
Ee, ve dört kişi kaldı. Hemen benim e, Diamond kılıcı yapmam lazım ve Deathmatch abi. Hemen benim Diamond kılıcı yapmam lazım. üç kişide Deathmatch başlamıyor muydu? Başlıyordu abi. Şöyle Diamond kılıcımızı yaparsak abi oyun çok güzel olabilir. Son kırk beş saniye kalmış arkadaşlar. Birazcık lag var sanki. Şöyle Diamond kılıcımızı da yaptık mı abi süper olabilir. Şöyle tamamdır abi. Ee, şeyimiz yok sanırım. Tamam, süper abi. Hmm. Tamam, hiçbir farkı yok. Ama buradan çıkış yok mu lan? Oha. Beyler şaşırmadım değil. Umarım da team olmaz abi. Team varsa sıçtık beyler. Şunu yiyebiliriz. Aa, ben bunu yemedim lan. Ve beyler e, bir versus bir kaldık. Ve umarım da oyunu kazanabiliriz. Abi aşağıya düştüm, lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Ve ben adamı göremiyorum abi. Dalsam mı ki? Gel bebeğim buraya. Durun beyler, benim yukarıya çıkmam lazım. Şöyle oklarsam abi süper olabilir. Aa, kim aldı? Ve arkadaşlar oyunu kazandık herhalde. Ee, sanırsam kazandık. Hezvan diyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha böyle daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve yoruma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.